Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte tek renk resim çizme challenge'ın part ikisini çekiyoruz. Bir önceki videomuzda rengimiz kırmızıydı. Bakalım şimdi hangi renk çıkacak? Kağıdımız burada hala. Şurada dursun. Şunu aldım. Kahverengi. Kahverengiyle ne gibi şeyler çizebiliriz? Hiçbir fikrim yok. Acaba ne çıkacak? Çok merak ettim. Ortaya resim olarak ne çıkabilir? Kırmızının altına da kahverengi uydu. Burada benim çok fazla kahverengi tonlarım var. Şuradan şu kahverengi alarak kahverengi. Evet, bunu biraz daha küçük yazdım. <laughs> Neden bilmiyorum. Markerlarımızı birazcık yaklaştırıyoruz. Şimdi kahverengiyle insanın aklına gelen ilk şey, ben genelde şu anlık çizeceğim şeyleri şey olarak düşünüyorum. Mesajlaşırken emoji yerinden aklıma getirmeye çalışıyorum. Ve şu anlık karşımda olan bir şeyi çizeceğim. Şuradaki <laughs> görmüş olduğunuz kalpli kahverengisini çizeceğim. Kahverengi tonlarımızı alıyoruz. Ay. Bir, iki, üç renk yeterli olacak. Şimdi kalbimizin taslağını çizelim. Biz çok fazla kalpli yapmayacağız. Şu şekilde. Bundan sonra da odun veya başka bir şey çizebiliriz. Hiçbir fikrim yok. Odun veya dal, dal çizebiliriz. Şimdi. Ben onun bir farklısını çizeceğim. Bu şekilde çok fazla kalp şeyi yapmadan çizdim. Şimdi boyuyoruz. Bu sefer keçeliyle geçmeyeceğim. En son geçeceğim. Çünkü zaten bu resimde keçeliyle geçilmez. Şeyi bozulur. Ben açık renkten koyu renge doğru değil de direkten <laughs> yapıyorum. O, bu biraz bitmeye yakın.
Bu markerlarım benim bir yıllık. O yüzden yine bazıları aşırı iyi çiziyor ama bu şekilde çizmeyenler de illaki olur yani. İşte bundan bahsediyordum ve bu kağıdı yırttı. Nedeni ise <laughs> bilmiyorum. O zaman bu kahverengi değil de başka bir kahverengim var benim. Evet ama çok koyu bu. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Şurayı dikkatlice boyuyoruz. Ben o kalemin öyle olduğunu unutmuşum. Onun bir ara ucu ıslanmıştı. O yüzden de bu şekilde oluyor. Kağıdımız biraz kötü oldu ama biz onu görmezsek bence çok güzel bir resim olarak tamamlayacağız. Ya ben gerçekte olan bir şey değil de hayal güçlerimi kullanarak kendim elde edebilirim. Evet, bu şekilde oldu. Şuraya da minik bir kalp koyabiliriz. Biz nedense hep kalplerden gidiyoruz. Ama yalan değil, hoş duruyor. Şimdi şöyle koyalım. Tamamdır. Yerleri bayağı bir karıştı iyice. Evet, şimdi ise buraya ne çizebiliriz? Biz odundan bahsediyorduk. Şu şekilde. Şöyle. Şurada şöyle çizgiler olur. Şimdi bu bu şekilde kötü gözükebilir ama ben bunu komple taslaklarıyla beraber tamamladığımda bu çok güzel bir renk elde edilecek. Bu çizmeyen yine <laughs> geldi elime. Ama çizmemesi daha iyi. Zaten tahta çok böyle güzel bir renkte olmaz. Şahsen. Ama şu ses de çok gıcık bir ses. Rahatsız olanlar sesini hemen kısabilir telefonun.
Tamamdır. Ben de böyle şeyleri çok sevmiyorum ama alıştım ne yazık ki. Artık çok resim çizdiğim için. Heh, bu kalem şey olandı, tamam. Kapağını açar açmaz gördüm. Şununla da şuralarını hafif yapıyorum. Hı. O boşluklar olacak. O boşlukları bilerek bıraktım. Tahtamız da oldu. Şuraya çizgimizi de çekiyoruz. Evet, kahverengimiz de bu şekilde oldu. Bunu da katlayalım. Bir dahaki videomuzda tekrardan sizinle birlikte olacağız. Evet, buralar yine her zamanki gibi kirlendi. Evet, videomun sonuna geldim. Kanalımı beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Düşünceniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu tarz videoların gelmesi için like atın, yorum yazın. Like atın, yorum yazın, abone olun. Ve de benim takipçim olun. <laughs> Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.